Merhaba arkadaşlar. Bugün Roman rakamlarından bahsedeceğiz. Roman rakamları harflerle sayıları ifade etmek. Rakamlardan önce kullanılıyordu. Burada bilmemiz gereken bazı belli şu kadarlık harf dizimi var. Bunlar üzerine kurulu. <coughs> Düz çizgi bir, V harfi beş, X harfi on, L elli, C yüz, D beş yüz, M bin. Öncelikle bunları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. <coughs> Tekrar edelim. Düz çizgi bir, V harfi beş, X on, L elli, C yüz, D beş yüz, M bin. İlk on rakamı nasıl yazacağımızı sağ tarafına yazdım. Burada bilmemiz gereken en fazla üç tane yan yana gelebilir. Şu harflerin en fazla üç tane yan yana gelebilir. Nasıl mı gösteri göreceğiz şimdi. <coughs> Düz çizgi biri ifade ediyor. iki tane olunca iki. üç tane olunca üç. Buradaki değerleri topluyoruz. Şimdi yazının sağına yazılırsa harfin sağına gelenler harfe toplanır, soluna gelenler harften çıkartılır. Burada soluna bir çizgi geldiği için beşten bir çıktı. V harfi beşti. Düz çizgi birdi. beşten bir çıktı dört. Altta sadece V harfi var. beşi ifade ediyor. <coughs> Onun hemen altında da V'nin sağına bir çizgi gelmiş. beş artı bir altı etti. Onun altına bakıyoruz. V'nin yanına iki tane gelmiş. Sağına yedi. V'nin yanına üç tane gelmiş. beş artı üç sekiz. üç tane geldi mi değişecek. Ne olacak? dokuzu nasıl yazacağız peki? onun sağına bir koyarak tabii ki de. Bu da dokuzu ifade ediyor. on zaten x'ti. Peki daha büyük sayıları nasıl yazarız? <coughs> Burada sekizden başlayalım. sekiz daha, daha demin gördüğümüz gibi beşin yanına üç tane çizgi gelerek sekizi ifade etmişti. beş artı üç. yirmi bire bakıyorum. on, on daha yirmi, bir bir daha sağında yirmi bir. Peki on dokuz nasıl olacak? on, bir de dokuz yazmam gerekiyor buraya. X'in soluna bir bir koyarak dokuz yazdım. <coughs> Bu da on dokuz oldu. Peki yetmiş ikiyi nasıl yazarız? yetmiş ikide bizim bildiğimiz sisteme göre gitmiyoruz. elli, altmış, yetmiş etti değil mi arkadaşlar? Bir de iki yazmamız gerekiyor. iki. yetmiş beş, elli, altmış, yetmiş beş. seksen altıyı nasıl yazarız? elli, üç tane x. En fazla üç tane yan yana yazabiliyorduk bir harfi. beş, bir de bir daha var. seksen altı. doksan da yüzü bildiğim yüz C harfiydi arkadaşlar. C'nin soluna bir X koyduk, doksan oldu. <coughs> Bu şekilde üç yüze kadar gidebiliriz. dört yüzü yazmak için beş yüzün sağına bir artı, soluna bir artı yüz koymamız gerekiyor arkadaşlar. Roman rakamları bu şekilde yazılıyor.